Değerli basın, değerli veliler ve kamuoyu. bir üç Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yirminci Milli Eğitim Şurası yapıldı. yedi yıl aradan sonra yapılan şurada yüz yirmi sekiz tavsiye kararı alındı. Bu kararlar içerisinde usule aykırı olarak alınan, en dikkat çeken ve tartışmalı olanı okul öncesi öğretim programında çocuğun gelişim düzeyi dikkate alınarak din, ahlak ve değerler eğitimi yer almalıdır kararıdır. Okul öncesi din eğitiminin ve örgün eğitimde zorunlu din eğitiminin verilmesinin çocukları ruhsal, zihinsel ve sosyal açıdan olumsuz etkilediği ve bunun daha sonra düzelmesinin mümkün olmadığı ya da çok zor olduğu pedagoglar ve psikologlar tarafından açıklanmaktadır. Buna rağmen bilimsel eğitim göz ardı edilerek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları yok sayılarak, ülkemizin altında imzası olduğu Evrensel Çocuk Hakları Sözleşmesi, Anayasa ve ilgili yasalar çiğnenerek okul öncesi din eğitimi ve okullarda zorunlu din dersi dayatılmaktadır. Veli-Der olarak bu dayatmalara karşı Mart ayı başında imza kampanyası başlattık. Bu kampanya gerici çevreleri rahatsız etmiş olacak ki bu çevrelerin temsilcilerinden biri olan Baran Dergisi gerici zihniyetini diline yansıtarak Atatürk'ü ve Cumhuriyet'in kazanımlarını küçümseyerek değersizleştirmeye çalışıyor. Yaptığımız çalışmaları yazılarında çarpıtarak laik, bilimsel, demokratik, parasız eğitim talebimiz din karşıtlığıymış gibi gösterilerek derneğimiz ve Denizli Dernek yöneticisi arkadaşlarımız aşağılanmaya çalışılmakta ve hedef gösterilmektedir. Biz de diyoruz ki tüm Veli-Der yöneticileri ve üyeleri olarak şube başkanımızın yanındayız. Ona karşı yapılan her şey bize yapılmış demektir. Bu gerici, çağ dışı zihniyete karşı hukuki, demokratik ve meşru her türlü yollarla mücadele edeceğiz. Ülkemiz tarihi ne yazık ki aydınlığı boğmak isteyenlerin şiddet eylemlerine sahne oldu ve bu nedenle arkadaşlarımızın güvenliğinden endişe duyuyor. Baran Dergisi'nin hakkımızda yaptığı yalan, iftira, aşağılayıcı ifadeler ve derneğimizi hedef gösteren yazılarından dolayı savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz. Çocuklarımızı asla karanlığa teslim etmeyeceğiz. Laik, bilimsel, demokratik, parasız eğitim mücadelemizden asla ödün vermeyeceğiz. Veli-Der Öğrenci Veli Derneği.